Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir süre video çekmedim. Bugün video çekmeye karar verdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önümüzde sarı Renault Clio var. Bununla bugün polis görevimizi tamamlayacağız. Hemen şuradan haritayı açalım. Şurada görmüş olduğunuz, yakınlaştıralım. O polis görevini tamamlayacağım. Bakalım başarabilecek miyiz? Hadi başlayalım. İlk önce arabamıza binelim. Bismillah. Arabayı görüyorsunuz arkadaşlar. Ya. Dıştan süreceğiz biraz. Biraz içten yani. Fark etmiyor arkadaşlar. Uzun süre video çekmedim çünkü işlerim vardı. İlk önce biraz dolaşıp ondan sonra gidelim arkadaşlar. Zaten benim mesaim daha başlamadı. Şuradan dönelim, hemen devam edelim arkadaşlar. Adam çarpabiliyor. Of, ne çarptım lan. Bir dakika. Şurada görmüş olduğunuz araç. Bu aracı kiralayıp gezebiliyorsunuz ama haftası beş yüz lira, o biraz pahalı arkadaşlar. Gerek yok ona. Şimdi arkadaşlar nereye gidecekmişiz ona bakalım. Tamam, ben gördüm hemen. Evet arkadaşlar, gidip polis görevini tamamlayacağız. Bugünkü görevimiz o. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Buradan dönelim arkadaşlar. Uzun bir süre görüşemedik. Bugün araba biraz yavaş gidiyor da onu araba atölyesinde düzelteceğim arkadaşlar. Benim bir Honda'm vardı. Of. Bir modifiye çekmişim. Arkadaşlar fıstık gibi araba. Evet, bugünkü görevimiz takip. Neymiş bizim bugünkü görevimiz? Arkadaşlar diyor ki soyguncular kaçmaya çalışıyor. Bulundukları yere sür ve onları durdur, ne pahasına olursa olsun. on beş bin lira. Başlayalım arkadaşlar. Zaten biz polis görevimizi tamamlamak için buradayız. Bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayalım. Evet, polis arabamızı gösterelim hemen, bir dakikayı. Nereye gidecekmiş? Konum o tarafı gösteriyor. Şimdi şöyle döneceğiz. Arabanın içi böyle gördüğünüz gibi polis aracı. Ama arkadaşlar ben bu oyuna yeni başladım sayılır. Öbür Car Park'ta acayip şekilde sıkıldım. Çok güzel oyun gerçekten. Daha bu oyuna yeni yeni alışacağım artık. Şüpheliyi durdurmak için diyor. Arabasına güç çubuğu boşalana kadar ona çarpacağız arkadaşlar. En sevdiğim vallahi. Aha, önümden geliyor da. Kaçma lan hergele. Kaçma lan İnşallah kaçırmam ya. Hiç kaçmayın arkadaşlar. Ben bir şans verdim burada. Sağa çek lan. Kingi. On gelmiş abi arkadaşlar. Bunu halledersek on beş bin lira cepte. Videoların devamı için abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tabi uzun bir süre yapmadım da bir hafta, iki hafta oluyor gerçekten. Ben saymadım çünkü bayağı bir oluyor. En son car parking videoları attım ve saldırgan yakalandı arkadaşlar. Reklamlar. Ulan şöyle reklamlara sokacağım şimdi. Devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar gidip aradan pazardan bakalım çünkü bize araba lazım. Polis görevimizi tamamladık bugün. Bugün araba atölyesinden araba bakacağız kendimize. Gerçi arabalar çok pahalı ama alabildiğimizi almak için para biriktireceğiz. Böyle polis görevini tamamladık. Başka görevlerle başka videolarda görüşeceğiz sizinle. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.